Başlardınız olacak ve bunu halkımıza soralım. Sokak röportajlarımız devam ediyor. Şimdi konumuzu değiştiriyoruz. Konu başlığımız, siz şayet siz Cumhurbaşkanı olsaydınız tasarrufa nereden başlardınız? Tasarrufa ilk nereden başlardınız?
İlk önce saraydan başlardım. Nereden başlayacağım? Sarayı yıkardım.
Ne yapardınız yani?
Sarayı yıkardım. Bu bütün şeye giden bunların şöyle söyleyeyim, tarikatları diyeyim. İlk önce bütün tabuları yıkardım.
Ama şimdi yani oraya yapılan bir masraf, onu yıkmak tasarruf mu olur <laughs> yoksa yıkmak?
Olur tabii. Müthiş bir para gidiyor oraya.
Başka bir şekilde değerlendirilemez mi?
Ya tarıma şimdi şöyle, şimdi tasarruf diyorsunuz da zaten bunlar her şeyi tasarruf yapıyorlar. Her şeye zam yapıp bizi bir şekilde kullanıyorlar. Bizim vergilerimizle geçiniyorlar. Her gün her şeye zam geliyor. Ben Cumhurbaşkanı olsam ki olmak istemem bu ülkeye. Bu kadar cahil bir topluma da Cumhurbaşkanı olmak istemem. Onu söyleyeyim.
Hanımefendi ne düşünür?
Hanımefendi Down sendromu, Melek kardeşim.
Evet. Ama memnun oldum Melek.
Benim adım Pınar.
Benim?
Pınar.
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 Pınar ismi.
Oo, çok teşekkür ederim. Benim ismim de İrfan. Tasarrufa nereden başlardınız?
Kendimden başlardım.
Kendinizden.
Yani
Ne yapardınız?
ne yapılabilir? Yani çok fazla konuşamıyorum. Cezalıyım.
Abi
Öyle Türkiye öyle değil işte.
hakaret olmadıktan sonra konuşmaktan imtina etmeyin.
Ya en ufak bir şeyi bile hakaret aldıkları için maalesef.
Yok abi yani öyle bir şey.
Yani bir kere Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan başlardım ben. Oranın bir dakikalığı iki şey sanırım yanlış hatırlamıyorsam
2,5 asgari ücret.
asgari ücrete denk. Ve orada başlanabilir. Yani öyle düşünüyorum.
Sonra aşağı doğru neler yapılabilir sizce?
Yani bir kere kamuda çok ciddi şeyler göstermelik tasarruflar değil de yani gerçekten semptomatik değil de daha genel olarak şeyler yapılsa uygun olur diye düşünüyorum.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Cumhurbaşkanı olsaydınız kamuda ilk tasarrufu nereden başlatırdınız?
Saraydan başlardım.
Ne yapardınız sarayı?
Saraydaki o bir ordu insanları hizmetine sunmuş. Onlardan tasarruf ederdim. İnsanlara biraz, garibanlara, fakir fukaralara biraz iş imkanı sağlardım.
Bu sıkıntı
Ama sadece tasarruf sarayla biter mi?
hayır, hayır. Yani başlangıç orada olurdu.
Başlangıç. Sonra aşağı doğru.
Başlangıç olurdu, diyanette olurdu, hiyanette olurdu, olurdu da olurdu. Yani bunlar olursa bize kemer sıkın diyor, kendinizi sıkın diyor, dişinizi sıkın diyor, kırın diyor. Kendilerine gelince sefa, keyif.
Peki farazi Cumhurbaşkanısınız. İnanıyor musunuz bunların ne olacağına?
Şimdi şöyle bir şey, olmadığım için olmayan bir şey üzerinde yorum yapmak çok doğru bir şey değil. Olsaydık o zaman bir şey konuşurduk. Ama şu anki gidişat şunu söyleyeyim. Gerçekten insanlar perişan.
Oldu. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hürmetler, iyi çalışmalar.
Siz Cumhurbaşkanı olsaydınız tasarrufa ilk nereden başlardınız?
İlk kendimden başlardım.
Ne yapardınız?
Kendi harcamalarımı kısardım. Benim işte araçlarımı, şunları bunları hepsini satardım, bisiklete binerdim.
Bisiklete.
Diğer Avrupa ülkelerindeki başbakanlar gibi, cumhurbaşkanları gibi.
Başlangıç güzel. Sonra
Sonra benim emrim altında olanlardan başlardım.
onlara ne tavsiye ederdin?
Aşağıya doğru. Onlara şunu söylerdim. Bir araçla gelsinler, 10 tane araçla değil. Harcamalarda elektriğiydi, suyuydu, harcamalarında kısıtlama yapsınlar. Ona göre davransınlar. Halka yansıtabilmek için bunları yapmak mecburiyetindeyiz.
Oldu. Çok teşekkürler.
Yani ben teşekkür ederim.
Sağ olun. YouTube üzerinden yayındayız. Tamam mı?
Egenet İzliyorum, izliyorum sizi.
Egenet TV. İzliyorsun. Tamam.
İzliyorum, evet.
İkisinde.
Sonra
Doğalgaz.
kameraya bakalım.
Doğalgaz, bir de elektrik.
Elektrik. Sonra neleri düşünürsünüz?
Ya işte pahalılıklar var. Bu yüzden insanlar şey olmuyor yani. Hep pahalılık oluyor. Her gün değişiyor fiyatlar. Giyim almış başına gidiyor. Telefonlar almış başına gidiyor. Elektronikte her şey pahalı yani. Yiyecek bile pahalı.
İnsanların mutsuzluğunun sebebi de bu mu?
Bu.
Bu şayet düzelirse insanlar mutlu olur mu?
Tabii ki olur. Mesela CHP'den başlayalım. Mesela CHP ilk adam gelirse, Cumhurbaşkanı güzel bir dürüst, namuslu, iffetli adam gelirse bu ülkeye, yani CHP'den gelirse bu pahalılıklar biter.
Yeterli mi yani CHP'nin gelmesi?
Yeterli bence.
Oldu. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Önce devlet yöneticilerinden başlardım. Çünkü israf olabiliyor. Vatandaşlar olarak da tabii biz kendimiz de dikkat etmemiz lazım. Ama önce devlet yöneticilerinin örnek tavır göstermesi lazım. Vatandaş da ona uysun.
Yani şimdi tasarruf diyoruz da yani Nelerden yapılabilir bu tasarruf?
Evet.
Halktan mı yapılması gerekir yoksa daha yukarıda ne bileyim işte devlet harcamalarından mı, yatırımlardan mı?
Yani yatırımlardan olmaması lazım çünkü bunlar lazım ama lüzumsuz harcamalar oluyor, gereksiz şeyler, onlardan olabilir. Ama ben şimdi vatandaş olarak kendi adıma çok lüzumsuz harcama yapmamaya çalışıyorum. Yani maaşım belli bir kısmını biriktiriyorum. Tasarruf her zaman ediyorum. Tasarruf etmezsek zaten şu hayat pahalılığında yaşamak biraz zor olabiliyor.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Görüşmek. Siz Cumhurbaşkanı olsaydınız tasarrufa ilk nereden başlardınız?
Saraydan.
Saraydan. Ne yapardınız mesela?
Ekmek elden, su gölden misali her şeyi bir rayına oturtur. Cumhurbaşkanı kendi kazancının harcaması. Yani devletin halkın üstünden kazandığını değil de kendi kesesine gireni kazanması, kendi kesesinden çıkanı da, çünkü hizmet eden bir şoförü var, birden fazla hizmetçisi var. Bunlara ödemesini isterdim. Ve bunlar zaten rayına oturduktan sonra ülke her koşula yerine gelebilecek. Sonuç olarak o kadar araba, o kadar uçak, yat, tekne, onların hepsini satışını verip bence bu tasarrufu çok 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 daha güzel yapabilirdik.
Sarayı hallettik. Daha sonrası
Daha sonrası onu.
oldu. Çok teşekkürler.
Harcamalarından. Ve bu konu aslında çok gözüküyor da vatandaş olarak bizi aldatıyorlar biliyorsunuz.
Ama ucu bize dokunduğuna göre vatandaşın yapması gereken
Yapması gerekeni kısmen mahalli seçimlerde yaptı. İnşallah biraz daha uyanır, genel seçimlerde tam yapar.
4 sene var, unutur mu Türk milleti?
Unutulacak gibi değil yaşananlar.
Oldu. Çok teşekkürler.
Önce kendimden başlardım.
Ne yapardınız?
Bu kadar lüks yaşamanın anlamı var mı? İnsanlar açlık şeyindeyken. Bu kadar insan aç ve isyankarken nasıl böyle saraylarda, saray havasında yaşıyorlar? Geldiği yeri unutmasın. Bir yüzükle geldi. Saraylarda yaşıyor. Helal olsun. Ama halk geri zekalı. Şakşaklılar olduğu sürece bu memleketten bir cacık olmaz.
Oldu. Çok teşekkür.
Zaten Cumhurbaşkanımız gerekeni yapıyor. Bu soruya kapalı bir soru. Reis gerekeni yapıyor.
Reis yapıyor.
İlk binek arabalardan, bütün kamudaki arabalardan, kapıcısından tut odacısına kadar araçları var atlarında.
Sonra
En büyük tasarruf burada olması lazım. İkinci tasarruf verilen yemeklerden, davetlerden. Daha bundan öte tasarruf ne olabilir?
peki başka?
Başka?
Şimdi sarayı hallettik. İndik aşağıya.
Aşağıda bütün belediyelerden başlamak lazım. Yani parti gözetmeden.
Meclis ayrı mı tutalım?
Mecliste de dahil. Maaşlardan bir milletvekilinin maaşını şu anda yaşama mücadelesi veren bir asgari ücretteki yaşayan insanlarla kıyaslamayı bir göstersinler. 17 bin lira alan bir 3 çocuk sahibi bir aile nasıl geçinecek?
Milletvekili ne kadar alıyor acaba?
60-70 bin lira alıyor herhalde, daha da fazla.
Siz bayağı geri kalmışsınız.
Daha fazla değil mi? Yani ne diyeyim?
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Egenet TV.
Cevaplasa olur mu?
Sizden alalım daha iyi. Şimdi çocuğu karıştırmayalım.
Hmm, bilemedim şimdi birden sorunca.
Bir daha sorayım. Siz Cumhurbaşkanı olsaydınız, kamuda tasarrufa ilk nereden başlardınız?
Tabii ki de yeme, içme diyelim yani çünkü gerçekten çok zor geçiniyor insanlar.
Milletvekillerinin maaşını asgari ücret yapardım.
Başka? Çok güzel gidiyorsunuz.
Valla ne yapardım? Bütün arabaları iptal ederdim. Benim gibi servise gitsinler. İzbanlı gitsinler, metro ile gitsinler, vapurla gitsinler.
Ama servisler kalktı.
Yani.
Servisleri kaldırdılar.
Valla bizim gibi olsunlar ya.
Yeter diyorsunuz.
Yediler yediler doymadılar.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Siz Cumhurbaşkanı olsaydınız kamuda tasarrufa ilk nereden başlardınız?
Öncelikle görevlerini icra etmiş oldukları açıkçası saraydan, külliyeden başlamak isterdim. Bakıldığı zaman örnek olmalılar ki sokaktaki vatandaşa, halka açıkçası emsal teşkil etsinler. Ama tabii çok bu teoride var, uygulamada çok inandırıcı gelmiyor hepimize, takdir edersiniz. Bakanlar, milletvekiller, üst düzeyler, protokoller, müsteşarlar, tüm bakanlıklar başta olmak üzere yıllardan beri süregelen bir şey. Bu konuda örnek olmaları gerekiyor ki vatandaş da örnek alsın. Ama çok inandırıcı gelmiyor tabii ki kulağa bakıldığında. Kamu kaynakları malum olumsuz bir şekilde, maalesef anormal bir şekilde israf edilmekte zaten bakıldığında. Önce onların örnek olması gerekiyor ki bizler de vatandaş olarak onları takip edelim. Ama maalesef ki mümkün değil.
Oldu. Çok teşekkürler.
Saraydan.
Başka? Neler yapabilirsin?
Abi kısıtlamalar yapardım. Yani şu anki giderleri onların çok yüksek.
Tasarruftan bahsediyorsunuz.
Bütçe tabii tabii.
Tasarrufla kurtulmaz ki bu ülke.
Ama
Bu ülke üretimle kurtulur. Üretimle. Tasarruf nedir ya? Tasarrufla kurtulamayız biz.
üretimimiz bitti zaten. Üretim diye bir şey kalmadı.
Üretim yapmamız lazım. Hayvancılık, tarım memleketindeyiz biz.
Eskiye dönmemiz lazım.
Hayvancılık bitmiş. Tarım bitmiş. Bakın Siyonistler ne diyorlar biliyor musun? Siz diyorlar bütün dünyadaki tarımı, hayvancılığı bitireceksiniz. Köylüyü bana muhtaç edeceksiniz diyor.
İşte ona muhtaç olmuş durumdayız şu anda. Çünkü diyor benden alacaksınız diyor, yemi diyor, tohumu diyor, her şeyi benden alacaksınız diyor.
Yani bizim geçmişe dönmemiz lazım açıkçası.
Aferin, bravo. Ben takdir ediyorum. Kızdığım falan yok ha Yahudilere. Bravo. Biz de öyle olalım da biz de yapalım ya.
<laughs> Olabilir miyiz?
<laughs> İmkansız.
<laughs> Oldu, teşekkürler.
Kolay gelsin.
YouTube üzerinden. Peki siz Cumhurbaşkanı olsaydınız tasarrufu nereden başlatırdınız?
Genç olaraktan hem belediye başkanı hem de cumhurbaşkanı olarak adaylığımı koydum. Maalesef yeterli derecede sayı bulamadık. Benim en büyük hedefim Cumhurbaşkanı olmam durumunda bu ülkeyi devletin kendi öz yetiştirdiği çocuklarını yetiştirmesi ve onların bu ülkeyi yönetmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hem toplumumuzun bilinçsizliği hem de toplumumuzun duyarsızlığı, diğer konularda ya bu ülkeyi kurtaracak olan şehitlerimiz, gazilerimiz ve devletin çocukları kurtarabileceğini düşünüyorum. Diğerlerinin bir şey yapacağını düşünmüyorum.
Oldu. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Saygılar.
Görüşlerinizi alıyoruz. Peki siz Cumhurbaşkanı olsaydınız tasarrufa nereden başlardınız?
Şimdi bende o yetki yok. Eğer olsaydım, siyasetçi olsaydım mesela herkesin altındaki şu servis arabalarını kaldırırdım bir defa.
Ya olsaydınız.
Makam arabalarını, servis demeyelim, makam arabaları diyelim.
Makam arabaları.
Makam şoförlerini kaldırdım. Kardeşim bu ne ya? Her birinin altında eşine dostuna makam aracı veriyorlar. Bu olmaz, bu yanlış. Sadece valiye verirsin, kaymakama verirsin, resmi kurumda birkaç kişiye. Onun dışında bence makam araçları kalkmalı. Milletvekillerinden de kalkmalı. Bu nedir kardeşim? Bu kadar israf olmaz yani. Bana göre yanlış.
Oldu. Çok teşekkürler.